Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Enbiya suresi 11. ayetten devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Halbuki biz zulmetmekte olan nice memleketleri kırdık geçirdik ve arkasından diğerlerini başka bir kavim olarak yarattık. Azabımızı hissettikleri zaman hemen oradan hızlı hızlı kaçıyorlardı. Yok tepinmeyin, dönün o içinde şımardığınız şeylere ve yurtlarınıza ki sorguya çekileceksiniz dedik. Yazıklar olsun bizlere, bizler cidden zalimler idik dediler. Artık bütün davaları bu oldu. Nihayet onları öyle yaptık ki biçildiler, söndüler. Biz gök ile yeri ve arasındaki şeyleri boş bir eğlence için yaratmadık. Evet, kafirleri Cenab-ı Hak geçmiş kavimlerde, geçmiş peygamberlerde inanmadıkları için çok büyük azaplara düçar etti. Yani kimini suda boğdu, kimine depremler verdi, yok etti, kimine gökten ateş yağdı, kimine Lut kavminde olduğu gibi yeri aldı, tersine çevirdi, yere çaktı melekler. Kimine İbrahim Aleyhisselam'ın azılı düşmanı Nemrut kavminde Urfa'da olduğu gibi sivrisinek müptela etti. Yani adamlar bir anda milyarlarca sivrisinek karşısında buldu. Dakika sürmedi. Hepsinin kanını sivrisinekler emdi. Yere yenilmiş ekin gibi serildiler. Çeşit çeşit azaplar. Ve Allahu Teala ne buyuruyor? 16. ayette biz gök ile yeri ve aralarındaki şeyleri boş bir eğlence için yaratmadık. Eğer bir eğlence edinmiş olsaydık onu kendi tarafımızdan edinirdik. Yapacak olsak idik öyle yapardık.
Yani dünya hayatını insanlar oyun eğlence zannediyor. Biraz zevklenmeyi kar zannediyorlar. Biraz eğlenmeyi kar zannediyorlar. Oysa ki biz insanlar dünyaya Rabbimizin emirlerini, buyruklarını uymak için gönderildik. Peygamberler ne dediyse onu tutmak için gönderildik. Ama nafile, yine aynı, yine aynı. İnsanların çoğu iman etmez diyor Kur'an'da. İnsanların çoğu bilmez. İnsanların çoğu cahil. İnsanların çoğu nankör. İnsanların çoğu kafir diye Kur'an'da çok geçer bu ayetler. Maalesef öyle. Elhamdülillah bizler Müslümanız. Rabbimiz imanımızı bize zail ettirmesin inşallah. Şeytana uydurmasın. Kıymetini bilmek lazım. Evlatlarımızı da bu yolda yetiştirmek lazım. Tabii evlatlarımız burada da olsa, Türkiye'de de olsa heba oluyorlar. Gitgide dinden, imandan uzaklaşıyorlar maalesef. Hayır, biz hakkı batılın başına çarparız da onun beynini parçalar, bir de bakarsın batıl o anda yok olup gitmiştir. Allah'a yakıştırdığınız vasıflardan dolayı size yazıklar olsun. Halbuki göklerde, yerde kim varsa O'nundur ve O'nun huzurundakiler O'na ibadetten ne çekinirler ne de yorgunluk duyarlar. Evet, Allahu Teala'nın bütün varlıklardan daha çok, sayısı daha çok olan melekleri var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde öyle geçiyor. Şu boş zannettiğiniz gökyüzünde dört parmak boşluk yok diyor. Dört parmak. Hep melek dolu. Onlar gece gündüz Rabbül Alemine kulluk ediyorlar, zikir çekiyorlar, rükû ediyorlar, secde ediyorlar. Ve bizim gibi de değil onlar. Hiç yorulmadan. Biz biraz namaz kılsak yoruluruz. Biraz ibadet yapsak ezilirik. Biraz zikir çeksek çok yaptık zannederek. Biraz Böyle ibadette biraz fazla yapsak çok yaptık zannederek yoruluruz. Ama onlar yorulmaz diyor. Yaratıldıklarından beri milyarlarca yıl geçmiş olmasına rağmen hep alnı secdede olan melekler var. Hep alnı rükûde, kıyamda olan, sürekli kelime-i tevhid söyleyen, sürekli Allah diyen, sürekli hakkı bir değişik şekilde zikreden melekler var. Onlar yorulmazlar. Gece gündüz onu tesbih ederler. Gevşeklik de göstermezler. Yoksa bir takım ilahlar edindiler de yeryüzünden dirilişi onlar mı yapacaklar? Yerde gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı ikisi de harap olmuş gitmişti. Rabbin o arşın sahibidir. O arşın Rabbi Allah onların isnat ettikleri vasıflardan münezzehtir. O yaptığından sorulmaz. Onlar ise sorumludurlar. Evet, Allahu Teala'ya yaptığından dolayı kim soru soracak? Kimse soramaz. Ama biz yaptığımızdan sorumluyuz. Allah dilediğini yapar. Ama Allah kullarına zulmedici değildir. Allah Azze ve Celle herkesi yaptığıyla mükafatlandıracak. Ama iyi ama kötü. Cezası zalimlere şiddetli olacak. Mükafatı müminlere çok ziyade olacak. Yoksa ondan başka ilahlar mı edindiler? De ki, haydi getirin delillerinizi. İşte benimle beraber onların kitabı ve benden öncekilerin kitabı. Fakat çoğu hakkı bilmezler de onun için yüz çevirirler. Şöyle bir soru sorabilirsiniz. Yani Allahu Teala dileseydi bütün insanları da itaatkar, Müslüman yaratabilirdi. Meleklerde olduğu gibi. Neden asi olmalarına müsaade ediyor? İşte sır burada değerli kardeşlerim. Allahu Teala'nın biraz önce de söyledik ya, trilyonlarca meleği var. Gece gündüz zikirdeler, ibadetteler. Rabbül Alemin muradı ilahisi şudur ki, bana öyle bir kul kulluk etsin ki ben onu serbest bırakayım, beni sevdiği için bana kulluk etsin. Otomatik kulluk etmesin.
Nefsine dur diyecek, şeytanın isteklerine boyun eğmeyecek, her türlü zorluğa rağmen beni tercih eden kullarım olsun. İşte ben o kullarımı öyle seveceğim ki meleklerimden de üstün olacak diyor. İşte biz insanların özelliği bu. Biz dünya hayatında serbestik. İster iman edelim, ister etmeyelim, küfredelim. İster ibadet edelim, ister nankörlük edelim. İstediğimizi yapmakta serbestik. Adam çatır çatır ağzında küfür, Cenab-ı Hakk'a küfrediyor. Ama Allahu Teala dünyada hiçbir şey yapmıyor. Öyle zalimler var, öyle kafirler var ki. Ben Allah'ım diyor Firavun'da olduğu gibi. Her şeyi ben yarattım diyor. Yine de Allahu Teala dünyada ona mühlet veriyor. Yani teşbihte hata olmasın. Bizim emrimizde olan bir adam bize sövse, patron olsak bir yerde, o adamı mahvederek. Bizi yaratana küfrediyor adam. Ama Allahu Teala Es-Sabur ismiyle dünyada sabrediyor, mühlet veriyor. Bu demek değildir ki o yaptığı küfür, yaptığı zulüm yanına kâr kalacak. Onların azabı çok şiddetli olacak. Ama iman etmiş, ibadetlerinde gece kalkıyor, namaz kılıyor, onun için ağlıyor, Kur'an okuyor, emirlerine boyun eğmiş kullarını da Allahu Teala öyle mükafatlandıracak ki en çok sevdiği peygamberleriyle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber edecek. Rabbimiz o kullardan eylesin inşallah. El Fatiha.